Bana bak, daha öyle ilk buluşmadan orasını burasını elleme sakın kızın ha. Birazcık centilmen ol. Ağzının içine girme. Ama donuk da kalma. Böyle romantik romantik şeyler söyle, tamam mı?
Ya kızım biz Biricik'le yattık ya. Biz geçtik o aşamaları çoktan ya.
Ay öküzsün aşkım ya. Yani ben ne diyeyim ki sana? Gerçekten öküzsün.
Bir şey soracağım. O Berkant nasıl tavladı seni?
Ya ben bunu görürdüm bizim mahallede. Ama yüz vermezdim. Bir gün yine önünden geçiyorum. Cennetten mi düştün güzel kız? Canın acıdı mı dedi bana.
<laughs>
İlk başta kes lan falan diyecektim ama ne bileyim böyle açmış kara kara gözlerini bakıyor, gülümsüyor. Samimi geldi. Ya bir elektrik oldu aramızda.
Cennetten mi düştün güzel kız? Bir de canın acıdı mı diyor. Sen buna tav oldun yani öyle mi?
Evet canım, buna tav oldum. Sana ne?
Uf, çok fena ya. Kim arıyor? Erkek mi?
Erkek arıyor. Seda arıyor. Efendim?
Alo, Asiye Hanım. Siz kulüpten yalıya, ben Allah'ın belası bu eve. Kızım, ben de güzel bir evde yaşamak istiyorum. Depresyona giriyorum burada ben, mutsuzum. Ev alacaksınız bana. 500 bin lira istiyorum.
Çüş. Kızım nereden bulacağız o kadar parayı?
Hale Hanım'ı mı arayayım?
Dur dur. Buluruz. Bir şekilde buluruz ama sen bize birazcık zaman ver. Yani birkaç gün izin ver. Yani bu çocuk cebinde 500 bin lirayla dolaşmıyor ki.
Ne? Ne 500'ü ya?
Size 2 gün mühlet veriyorum. Paramı hazırlayın.
Ay tamam be.
Ne diyor?
Aşkım sana yine masraf çıktı. Seda 500 bin lira istiyor. 2 gün mühlet verdi.
Kızım ben bulamam o kadar para. Nereden bulacağım ben o parayı?
Dedenden iste.
İsteyemem. Ne yapacaksın diyecek. Ne diyeceğim ben ona? Durmayacak bu kız. Daha fazla para isteyecek. Görürsün bak. Of.
Ya aşkım, panik yapma. Tamam mı? Hallederiz bir şekilde. Yani buluruz. Tamam mı? Hadi sen git kızla buluş.
Ne kızı ya? Hiç o kafada değilim ben şimdi.
Aa, söz verdim. Olmaz vallahi. Ya, sözün eri ol biraz. Hadi. Hadi.
Aa, içeride olduğunuzu bilmiyordum. Pardon.
Önemli değil. Ne yaptın? Ali seni rahatsız ediyor mu hala?
Yok. Kötü biri değildir aslında o.
Bize zarar verenleri korumaya ne kadar da meraklıyız değil mi?
Unutmak ve affetmek iyi insanların erdemidir değil mi? Bir kitapta okumuştum.
İşte. Bu da en büyük avuntumuz oluyor galiba.
Galiba.
Nereye gidiyorsun? Bırakayım seni.
Ya, doktor kontrolüne gidiyorum. Ama eğer yolunun üstü değilse şey yapma.
Olur mu canım? Ya sen doktor kontrolüne yalnız mı gidiyorsun? Çetin gelmiyor mu seninle?
Ona haber vermedim ki. Ya o biraz heyecan yapıyor baba olacak diye de. Böyle ultrasona falan bakmaya dayanamıyor. Ben de onu boğmak istemiyorum. Rahat bıraktım beyefendiyi.
Çetin'i kıskanıyorum biliyor musun? Yani senin gibi anlayışlı biriyle evleneceği için. Ama bu süreç normal. Yani Çetin bebeği kucağına aldığında her şey düzelecek. Merak etme.
İnşallah.
Hadi ben de geleyim seninle.
Gerçekten mi?
Tabii.
Tamam.
Buyurun Taylan Bey.
Sağ ol. Kapıyı aç kapıyı.
Tabii, tabii.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hale Hanım nasıl?
İyi, iyi sağ ol.
Selamlarımı iletin lütfen.
Baş üstüne.
Seren Hanım, geçen geldiğinizde kayıt işlemlerini yapmayı unutmuşlar. Kimliğinizi verirseniz eğer.
Aa, ben kimliğimi unuttum evde. Hay Allah. Bir dahaki sefere getirsem.
Tamam, bir dahaki sefer o zaman. Bebeğinizin kalp atışlarını duyuyor musunuz?
Bu minik pıt pıtlar mı?
Dünyanın en güzel müziği.
Evet. Bunu biriyle paylaşmak çok güzel. İyi ki yanımdasın Taylan.
Sonra işte Kaan Merve'yi bitti demiş. Ay kız nasıl üzülmüş, nasıl üzülmüş anlatamam. Ya sonra kendisini direkt Paris'e atıverdi. Ve orada da bir borsacı çocuk bulmuş. Peki sonra ne oldu dersin?
Ya Biricik bana ne bunlardan ya?
Ya sana bir şey anlatıyorum değil mi burada?
Ya üf, tamam. Ya takılma bu kadar. Merve'nin kalbi otomatik kapı gibi anasını satayım. Önüne geleni açılıyor zaten. Ne dedim ben ya? Körle yatan şaşı kalkar iyi mi?
Söylediklerinden hiçbir şey anlamadım. Şaka mı yaptın şimdi?
Hayır ya. Senin burada kes lan demen gerekiyordu. Ya sen niye tatlı tatlı didişmiyorsun benimle? Ya bak ne yap biliyor musun? Önce böyle bağır çağır, ondan sonra küfret, el şakası falan yap. Sonra da tatlı tatlı gülersin.
Çetin, sen bir şey mi içtin? Kafan mı güzel?
Güzel ulan. Güzel. Ya böyle çok garip bir his ya. Böyle kalbim bir farklı atıyor. Hep böyle bir adrenalin falan. Hayalleri falan dalıyorum bazen biliyor musun? Çok garip.
Çetin, bunlar aşk belirtisi canım.
<laughs> Ne alakası var ya?
Hayatında biri var değil mi?
Var var. Nişanlım var benim. Seninle buluşmamı da o istedi zaten. Ya görsen tam bir baş belası. Bazen benden hoşlandığını sanıyorum. Bazen de böyle dayımın arkasından bakıyor. Ama dayım evli. Olmaz yani onunla. Karnındaki çocuk da eski sevgilisinden. Belki de asıl tehlike o. Bilemeyiz tabii.
Sen benimle dalga geçmek için mi buluştun?
Yo, çok ciddiyim ben. Ben değiştim kızım. Eski Çetin değilim artık ben. Çalışmam lazım benim, ter kokmam lazım. Ellerimin nasır tutması lazım, anladın mı? Ya Biricik, ne güzel oldu böyle buluştuğumuz, dertleştiğimiz. Böyle arada bir buluşsak ya hep. Bırakayım mı seni eve?
Hayvansın Çetin. Bir de hala arada bir buluşalım mı diyorsun? Gerek yok, ben kendim giderim.
Çok doğru. Bana bunlarla gel. Hayvanım ben.
Bu yazdığım vitaminlerden her gün birer tane alacaksınız.
Tamam. Kızımız.
Evet. Bebeğimiz. Ben seni dışarıda bekliyorum.
Teşekkürler.
Tamam. Bunları da alıyorum.
Alo.
Nasılsın?
İyiyim.
Akşam için bir bilet almıştık. Hani gitmek istediğim bir oyun vardı, hatırladın mı? İstersen gelip evden alayım seni. Çıkışında da bir yerde oturup konuşuruz ha?
Yok. Gelmiyorum ben. Hatta bence sen başkasıyla git. Tamam. Gidelim mi?
Hale hamileyken siz de bu doktora geliyordunuz değil mi?
Evet.
Üf, hay Allah ya. Keşke sen gelmeseydin. Hatıraların canlanmıştır şimdi.
Neyse boş ver.
Seçtiklerinizi yalıya mı gönderelim Hale Hanım?
Yok, şimdi alacağım.